Arkadaşlar bakın biz geldik şimdi DM'e girdik. Sultan bir şeyler bakıyor şimdi. Ben de dolaşayım. Size biraz göstereyim, çekeyim böyle. Makyajları. Şuradan bakayım biraz. Gelin Sultan. Sana aldım bak, gönderiyorum onu. Kokunu. Hadi bakalım burada işimizi bitirek çıkak biz. Ondan sonra Zeyn Aslan bizi bekliyor. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar ne topladık. Kuş ekmeği topladık. Lahana topladık tarlada. Tarlanın içi dolu. Şöyle çekeyim ben size. Buradan topladık. Toplayan gelsin toplasın, tarla dolu. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz bu arada videoma. Bakın bugün çok topladığım çıtlığımı göstereceğim. Kuş ekmeği bu. Yürüyüşe gittim. Orada tarlada baktım büyümüş. Dedim hemen kaçırmayayım, toplayayım bunu. Topladım getirdim, sirkeli suda beklettim biraz. Yarım saat kadar. Ondan sonra yıkadım. Süzmeye aldım. Burada biraz süzülsün suyu. Doğrayıp buzluğuma atacağım bu arada. Oradan çıkartıp ıspanak gibi böreğini yapıyorum. Yemeğini yapıyorum. Kahvaltılık, yumurtalık, yumurta döküyorum üstüne işte öyle yapıyoruz. Dedim sizlere göstereyim bir. Şimdi biraz şey olsun, ben bir doğrayayım. Ondan sonra yine size göstereyim. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel, taptaze böyle yemyeşil. Bir büyümüş tarlada, bir büyümüş nasıl hem de. Bayağı topladım işte. Hadi bir onu doğramaya başlayayım. Arkadaşlar bakın çıtlığımı doğradım. Şimdi poşetleyip difrize atacağım. Oradan çıkartıp pişiririm işte.
Böyle doğrayayım. Bu arada kızlar, kızım, oğlum, gelinim, torunum Türkiye'ye gittiler 2 haftalığına onlar. Torunu çok özledim bu arada. Çok belli yer ya. İnşallah sağ salim, salim gelsinler de. Özlemler oluyor. Bak işte doğradım, poşetledim. Şimdi bunları diprize atayım. Buzluğuma atayım. 4 poşet çıktı. Biraz da yemeğini yaptım. Az sulu. Burada da yemeğini yaptım. Üstüne yoğurt döküp yiyeceğiz. Arkadaşlar bakın, hamurumu yoğurdum. Şimdi biraz lahmacun yapacağım. Onu dedim göstereyim size. Bakın arkadaşlar, bazılarımı yaptım. Şimdi içimi hazırlayayım burada. Şurada robotumu da çekeyim, başlayayım. Hadi bakalım bir. Daha az kaldı kızlar. Bazılarım bitti. Yaptık. Şimdi birazdan hazırlayıp oturup yiyeceğiz lahmacunları. Bu bayağı da acılı yapmıştık ha. Şu içine koyayım bunu. Hadi bakalım bir. Bakın arkadaşlar, lahmacunlarım bitti. Şimdi salatamı da yaptım, hazırladım. Oturup yiyeceğiz afiyetle. Bu da topladım çıtlık. Onu da yemeğini yaptım. Yoğurdumu döktüm üstüne. İşte böyle. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Hadi arkadaşlar, bu videomu da burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.